Sevgili dostlar merhaba, hepinizi selamlıyorum. Bugün günün gündeminde iki konuyu ele almaya çalışacağız. Hiç şüphesiz günün konusu Alaska zirvesi, Trump'ın Putin ile Alaska'da yapacakları zirveyi ele alacağız. Bu zirve öncesinde neler beklemeliyiz ve zirveden sonra Ukrayna'da neler olabilir? Buna bakacağız. Bir diğer konu ise Sırbistan. Sırbistan karışık. Sokaklar barut fıçısı gibi, İç savaşı andırır görüntüler geliyor Sırbistan'dan. Çatışmalar şiddete doğru kayıyor. Sırbistan'da neler oluyor? Programa başlamadan önce diğer kanalımızı da hatırlatalım. Akademi Laçiner kanalında biraz daha farklı konuları ele almaya çalışıyoruz. Daha fazla video izlemek istiyorsanız Akademi Laçiner kanalımızı, yani bu kanalın ikinci kanalında izleyebilirsiniz. Orada da gelirseniz buluşuruz, sohbet etme imkanı buluruz. Evet, Sırbistan'la başlayalım müsaadenizle. Balkan ülkesi Sırbistan'da sokaklar durulmuyor. Ülke 9 aydır karışık. Binlerce kişi, hatta on binlerce kişi çok farklı şehirlerde çok sayıda gösteri düzenledi, düzenlemeye devam ediyor. Yolsuzluğu protesto ediyorlar. 13 yıldır iktidarda olan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vucic'i erken seçime çağırıyorlar. Bırak koltuğu diyorlar, seçim yap. Olaylar 9 ay önce Novi Sad'da başladı. Novi Sad, Sırbistan'ın ikinci en büyük şehri. Novi Sad tren istasyonunun çatısı çöktü. Çatı çökünce çatının altında 16 kişi hayatını kaybetti. Çok sayıda insan da yaralandı. Normalde bu tarz tren istasyonlarında çatı çökmesi olayı, hani çok olağan dışı bir şey yok ise çoğunlukla malzemeden çalınca oluyor. Yani demiri olması gerekenden daha az katarsanız, mühendislik kurallarına uymazsanız vesaire vesaire. İşte göstericiler diyor ki bu istasyonda hırsızlık yapıldı, çatıda yolsuzluk yapıldı, yozlaşma zirve yaptı dediler ve bundan da Cumhurbaşkanı Vucic'i ve onun partisi Sırp İlerici Parti'yi sorumlu tuttular. Olaylar 9 aydır sürüyor demiştik. Ara ara patlak veriyor. Bazen daha yoğun oluyor. Bazense böyle günlerce bir sessizlik olabiliyor. Binlerce insan iktidar karşıtı yürüyüş yapıyor, gösteri yapıyor. Vucic her seferinde seçim çağrılarını reddediyor. Seçimle geldim, seçimle giderim, seçim zamanında yapılacak diyor. Gösterilerde başı ise heyecanlı öğrenciler çekiyor. Sadece 6,5 milyon nüfusu olan ülkede yüz binlerce insanın bir araya geldiği protestolar yaşandı. Düşünsenize, Ankara'nın nüfusuna yakın böyle o civarlarda bir nüfusu var Sırbistan'ın ve buna rağmen 150 bin kişi, 200 bin kişi büyük kalabalıklar meydanlarda toplanabiliyor. Bu hafta ise şiddetli gösteriler yeniden patlak verdi. Dediğim gibi olaylar şiddete kaymaya başladı. Şiddet olayları dün gecede artarak devam etti. Ülkenin geleceği yönünde ciddi kaygılar var. Bu hafta salı ve çarşamba akşamları Sırbistan'ın çeşitli bölgelerinde kuvvetli gösteriler yaşandı. Onlarca kişi yaralandı. Hatta bugünün verilerine baktığımız zaman yaralı sayısı 100'ün üzerine çıkmış durumda. Karşıt görüşlü grupların çarpışması ilk anda akla iç savaş tehlikesini getirdi. Çünkü Sırplar Sırplara girdi. Yani bu olay sadece göstericilerle polis arasında yaşanan bir olay olmaktan çıkmaya başladı. Vucic iktidarını koruyabilmek için polisiye önlemlerin, devlet gücünün yeterli olmadığını düşünüyor olmalı ki sokaklara Sırp İlerleme Partisi'nin destekçileri, taraftarları çıktı. Bunlar da yüzlerine maske takıyorlar, böyle kimliklerini saklıyorlar. O maskenin arkasında kim var bilemiyorsunuz. Katil mi, hırsız mı, efendim bir elinde bıçağıyla saldıracak bir ayyaş mı? Kim olduğunu bilemiyorsunuz. Belki de o maskelerin arkasında gizli polis var veyahut da özel yetiştirilmiş silahlı insanlar var. Bunu kimse bilemiyor. Ve sokaklarda şu anda karşıt siyasi görüşte olanların çarpışması aşamasına gelinmiş gibi görünüyor. Bu da tabii ki tehlikeli bir aşama. Bir göstericinin polisle çarpışması bir şeydir. Onun kuralları var. Mahkemesi var, şusu var, busu var. Ama iki sivil grubun çarpışması bir süre sonra olayı iç savaşa bile götürebilir. Çarşamba günü yaşanan çarpışmanın, çatışmanın en önemli özelliği buydu. İki farklı grup karşı karşıya geldiler. Bunlar Belgrad'da, başkentte ve Novi Sad'da karşı karşıya geldiler. Hükümet yanlısı grubun elinde şişeler vardı, sopalar vardı. Ayrıca birbirlerine bu gruplar taş da attılar. Havai fişek de kullandılar. Çarşamba akşamı Novi Sad'daki olaylarda polis kalabalığa ateş açtı. Kalabalığın üzerine ateş açmadı ama havaya ateş açtı ve polis kendisini korumak için bunu yaptığını açıkladı. Novi Sad'daki iktidar partisinin ofislerine çok sayıda kalabalık yaklaşınca, çok sayıda insan yaklaşınca polis havaya ateş açtı. Bu da çok büyük paniğe yol açtı. Acaba hani güvenlik güçleri bize ateş açıyor mu endişesine yol açtı. Sadece güvenlik güçleri değil, iktidar yanlısı taraftarlar içerisinde de bu tür provokasyonlara girebilecek kişilerin olduğu da iddia ediliyor.
Dün gece Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece de hükümet karşıtı protestocular iktidardaki Sırp İlerleme Partisi'nin Novi Sad ofislerini yıktı. Dün muhalif gruplar başkent Belgrad'da polis ve SNS destekçileriyle, yani Sırp İlerleme Partisi destekçileriyle çatıştı. Orada da yine onlarca kişi yaralandı. Sırbistan'ın ikinci büyük şehri Novi Sad'da çok sayıda protestocu parti ofislerinin pencerelerini kırdı. Mobilyaları ve içerideki tüm eşyaları, dosyaları, dolapları dışarı fırlattı. Göstericiler bina dışına boya ile, sprey boyalarla grafiti çizdiler, sloganlar yazdılar. Olay esnasında polis veya Vucic destekçileri etrafta yoktu. Büyük ihtimalle olayı büyütmemek için geri durdular. Kalabalık Cumhurbaşkanı aleyhine sloganlar attı. O gitti, gitmeli şeklinde bağırdılar. Olayın ardından polis şehirde birkaç bloğu kordon altına alırken kalabalığa karşı göz yaşartıcı gaz kullandı. Polis son günlerde iyiden iyiye sertleşiyor ve daha da sertleşeceğine dair işaretler veriyor. Uluslararası gözlemciler Sırp polisini keyfi ve orantısız şiddet kullanmakla suçluyor. Sırbistan İçişleri Bakanı Ivica Dačić ise protestocuların Novi Sad, belgrad, Pančevo ve Sabaç'ta polise saldırdığını, en az 5 polis memurunun bu olaylarda, bu saldırılarda yaralandığını iddia etti. Polis dedi saldırıları önlemek için harekete geçmek zorundaydı. Herkesi sokaklardan ayrılmaya, evlerine dönmeye çağırıyoruz. Böyle dedi Sırp Bakan. Son 3 günlük olaylarda 100'den fazla kişi yaralandı. Onlarca kişi de gözaltına alındı. Yaralananlar arasında bir de muhalefet partisi milletvekili var. Cumhurbaşkanı Vucic ise olaylar böyle sürdüğü sürece daha fazla tutuklama yapacakları tehdidinde bulundu. Sırbistan kaynıyor. 13 yıllık Vucic iktidarı yıprandı, yoruldu. Özellikle yolsuzluk ve hırsızlık iddiaları ayyuka çıktı. Elbette başka boyutlar da var. Sırbistan'ı belki erken bir seçim rahatlatabilir. Ama iktidardaki Vucic buna da yanaşmıyor. Önümüzdeki günlerde Sırbistan'ın ismini daha sık duyarsanız şaşırmayın. Evet, gelelim ikinci konumuza. Hiç şüphe yok ki bugünün konusu Alaska zirvesi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump ve Rusya Devlet Başkanı Putin 6 yıl aradan sonra ilk kez yüz yüze görüşecekler. Zirve güvenlik gerekçeleriyle Alaska'da bir askeri üste gerçekleştirilecek. Putin, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kendisi hakkında aldığı tutuklama kararından sonra uzun süredir uluslararası ziyaretlerini azaltmıştı. Çok çok az yere gitti Putin. Putin'in Amerika'ya gelmesi Trump'a duyduğu güvenin de bir göstergesi, bir jest yapıyor Putin.
Bir anlamda hani Trump'ın ayağına gidiyor. Ama diğer taraftan Alaska dediğimiz yer Rusya'nın 19. yüzyılda Amerika'ya sattığı bir yer. Bir yönüyle de Putin eski topraklarını ziyaret etmiş oluyor ve tarihte Alaska'ya ayak basan ilk Rus devlet başkanı oluyor. Trump ve Putin iyi anlaşıyorlar. Trump ne derse desin günün sonunda hep Putin'in istediği oluyor. Trump Putin'i bir türlü kıramıyor. Avrupa ülkeleri Trump'a Rusya'ya dönük hiçbir ilave yaptırım kararı aldıramadılar. Ukrayna meselesinde Trump Rusya aleyhine olabilecek hiçbir şeye imza atmadı. Trump Ukrayna'ya Avrupa üzerinden silah satarken bile nazlanıyor. Zorlanarak o silahları Avrupa'ya veriyor. ABD Başkanı Donald Trump önceki hafta Rusya'yı tehdit etmişti ve geçen hafta Cuma gününe kadar barış masasına oturmaz ise Rusya'ya karşı ikincil gümrük vergileri üzerinden ağır yaptırımlar getireceğini söylemişti. Putin son anda bir hamle yaptı, bir teklif ortaya attı ve Trump'ın tehdidini boşa çıkardı. Trump, Putin'in yüz yüze zirve önerisini kabul etti. Ancak bu buluşma Ukrayna'yı ve Avrupa'yı telaşlandırdı, hatta korkuttu. Çünkü Donald Trump Alaska zirvesinde Putin ile Ukrayna'da toprak takası konuşacaklarını açıkladı. Toprak değişimini konuşacağız dedi. Trump hiç çekinmeden bunu söyledi. Rusya lideriyle oturacağız, Ukrayna toprakları üzerinde pazarlık yapacağız anlamında şeyler söyledi Trump. Zirve kısa sürede Ukrayna olmadan Ukrayna'nın paylaşılacağı bir toplantı olarak algılanmaya başlandı. Bu esnada Putin'in Trump'a teklif ettiği ateşkes planı da basına sızdı. Buna göre Putin, Donetsk ve Luhansk'tan oluşan Donbas'ın ve Kırım'ın Rusya'ya resmi olarak verilmesini, Zaporijya ve Herson'da da çatışmaların dondurulmasını önerdi. Yani Putin diyor ki ben şu ana kadar aldığımı alayım, bundan biraz daha fazlasını bana verin, çatışmayı durduralım, ateşkes ilan edelim. Putin'in başka talepleri de var elbette. Yaptırımların kalkması gibi, Ukrayna'nın silahsızlandırılması gibi vesaire. Eğer Putin'in istekleri kabul edilirse sadece bir ateşkes sağlamak için Rus işgali kemikleşmiş olacak, kesinleşmiş olacak. Ukrayna Rusya'nın işgal ile aldığı her şeyi tanımış olacak. Ne için? Ateşkes için. Bakın, barış anlaşmasından konuşmuyoruz. Ortada henüz bir barış anlaşması yok. Bütün bu konuşulanlar ateşkes için.
Bu konuşmaları ve istekleri öğrenen Avrupalılar Putin'in Trump'ı her an kandırabileceğini düşündü. Avrupalılar bir haftadır kıvranıyor. Toplantı üstüne toplantı yapıyorlar. Açıklama üzerine açıklama, bildiri üzerine bildiri. En sonunda Trump'a ve Beyaz Saray ekibine ulaştılar. Aman dediler, Ukrayna topraklarını Rusya'ya vermeye kalkma. Özellikle Donbas'ı sakın verme. Donbas toprakları çok önemli. Ukrayna'nın doğusunda yer alan Donetsk ve Luhansk vilayetlerinin toplamına Donbas deniyor. Donbas ağır sanayi bölgesi. Daha doğrusu savaştan önce böyleydi. Ukrayna'nın uçakları falan böyle tankları Donbas'ta yapılırdı. Aynı zamanda bu bölge çok zengin maden yataklarıyla biliniyor. Bunlar arasında nadir elementler de var. Rusya önce Donbas'ta Rusça konuşan ahaliyi silahlandırdı ve 2014'te de onları ayaklandırdı. Ardından bu muhalefeti bahane ederek bu vilayetleri Rusya'ya ilhak etti. Donbas'ın büyük kısmı şu anda Rusya'nın işgali altında ama Rusya bölgenin tamamını henüz ele geçirebilmiş değil. Donbas Rusya için çok kıymetli, altın kıymetinde. Ekonomik değeri var. İlaveten stratejik değeri var. Kırım topraklarına karadan, işte Moskova üzerinden indiğinizde kuzeyden güneye doğru Kırım'a varabilmek için Donbas çok kilit bir yerde. Tüm bunlara ek olarak savaşın içerisinde Donbas'ın değeri daha da arttı. Çünkü Donbas Ukrayna ülkesinin kale kapısı gibi bir yer haline dönüştü. Donbas'ta belli yükseltiler var. Şimdi Ukrayna'nın büyük bir kısmı düzlük bir alandır. Bu nedenle yükseltiler savaşta çok kıymetli yerler haline geliyor. Ve burada belli yükseltilere ek olarak kritik kavşaklar bulunuyor. İşte demir yolları kavşağı, karayolları kavşağı gibi önemli lojistik hatları bulunuyor. Pokrovsk gibi bazı kasabalar var ki buraları ele geçirmek hemen arkasındaki hinterlandı ele geçirebilmek için çok önemli bir avantaj sağlıyor. Şu anda Donbas'ta savaş milim milim ilerliyor. Ruslar ilerliyor, doğru. Ukrayna topraklarının %20'si yaklaşık olarak Rusya'nın elinde ve her gün bir miktar daha ileri gidiyorlar. Fakat yavaş ileri gidiyorlar. Bir kasabayı ele geçirebilmek için yeri geliyor 5000 askerini, 10.000 askerini kaybetti Rusya. Ama buna değer diyor. Çünkü o kasabayı aldığında arkasındaki alanın savunmasız kalacağını düşünüyor Rus ordusu.
Şu anda da gözlerini Pokrovsk'a dikmiş durumdalar. Eğer Ukrayna Donbas'ın tamamını kaybedecek olur ise Orta Ukrayna dediğimiz bölge neredeyse savunmasız kalacak. Çünkü Ukrayna'nın orta bölgesi Donbas kadar savunması kolay bir bölge değil. 3 yıldır Donbas ve çevresinde takılıp kalan ordular eğer bu bölge düşer ise çok farklı bir dengeyle karşılaşabilirler. Pek çok uzmana göre Donbas'ın tamamını ele geçiren Rus orduları kısa sürede Dinyeper Nehri'ne ulaşabilir ve hızla Orta Ukrayna'nın önemli bir kısmını işgal edebilir. Savunma hatları kırılır. Ukrayna bu hatları yeniden nerede kuracağını bilemeyebilir. İşte bu nedenle Avrupa Trump'tan Donbas'ı Ruslara bırakmamasını istedi. Onların da derdi yine kendileri aslında. Çünkü Donbas'ı aşan Rus ordularını Orta Ukrayna'da durdurmak zor. Orta Ukrayna'da düşer ise Rus orduları Almanya sınırına 650 kilometreye kadar yaklaşır. Fransa'nın en doğu sınırlarına ise 1000-1200 kilometreye kadar yaklaşır. Yani böyle 4-5 saatlik bir mesafede Rus orduları Almanya'ya ulaşabilecek bir noktaya gelir. Rusya Ukrayna'da ilerler ise bunun anlamı Avrupa içlerinde tünel kazıp ilerlemek gibi bir şey oluyor. Bunun durdurulabileceği en iyi yer Donbas'tı. Yani eğer Batı dünyası, Avrupa'sı, Amerika'sı Ukrayna'yı yeterince desteklemiş olsalar idi, Rus ordularını Donbas'ta tutmak mümkündü. Ama Ukrayna ordusunun dayanacak gücü kalmadı gibi görünüyor. Şu anda çok böyle yükleniyor Rusya ve Ukrayna'da durdurmaya çalışıyor. Bir anlamda böyle hani iki kişi düşünün birbirini iten, Rusya Ukrayna'yı milim milim de olsa geriye doğru itiyor. Avrupa Ukrayna'yı silahla destekleyerek bu gerilemeyi durdurmak istiyor ama şu an için durum tersi yönde ilerliyor. Alaska'daki zirveden ne çıkar bilemiyoruz. Alaska bana bir çeşit oyalama taktiği gibi geliyor. Daha doğrusu oyalama taktiğinin devamı gibi, bir tür tiyatro gibi diyebilirsiniz. Hem Putin hem de Trump dünya kamuoyunu bu konuda oyalıyor. Trump'ın derdi Ukrayna değil, Rusya ile bir şeyler yapmak istiyor. Hepsine de hakim değiliz. Hani bildiğimiz kadarıyla söyleyelim. Trump Ukrayna savaşı bir an önce bitsin istiyor. Ama şu ana kadar Trump Ukrayna lehine ağırlığını hiç koymadı. Bundan sonra da koyacak gibi görünmüyor. Putin ise oyalama taktikleriyle zaman kazanıyor. Amerika'nın Ukrayna'ya olan desteğinin ciddi oranda azaldığını gören Putin şu anki haliyle Ukrayna'yı yiyebileceğini düşünüyor.
Bir yandan ateşkes için oyalama taktikleriyle zaman kazanıyor. Diğer taraftan Rus ordusuna Ukrayna'yı ezin geçin mahvedin talimatları veriyor. İşte bu Alaska zirvesinden hemen önce de Rusya işte füzeleriyle, insansız hava araçlarıyla, elinde ne varsa artık hepsiyle Ukrayna tarafına tam hız saldırılarını artırdı. Bir haftadır çok yoğun saldırıyor Rus ordusu. Putin yaz ayları boyunca Ukrayna'nın doğusunda ve kuzeyinde kilometrelerce yeri ele geçirmeyi hayal etmişti. Ama olmadı. Tahmininden daha az yeri alabildi Putin. Trump'la görüşme öncesinde Pokrovsk civarında 10 kilometrelik bir alanda Rusların sert bir saldırı yaptıklarını da görüyoruz. Fakat orada da tam olarak istedikleri başarıyı henüz elde edemediler. Ukrayna'nın 5'te 1'i şu anda Rusya işgali altında demiştik ve Rus ordusu ilerliyor demiştik. Ne var ki bu hızla ilerlerlerse Ukrayna'nın tamamını Rusların alması belki de 100 yılı bulabilir. Fakat şunu da unutmamak lazım. İlerleme belli bir aşamadan sonra çok hızlanabilir ve Rusya 2030 yılına kadar, yani önümüzdeki 4,5 yıl içerisinde Ukrayna'nın batı bölgelerine kadar ulaşabilir. Orta Ukrayna'yı ele geçirebilir. Yine sınır bölgesinde Sumi gibi, Harkiv gibi yerler düşebilir. Rusya'da o sabır ve inat var. Buna mukabil Batı'da Ukrayna'yı yeterince destekleyecek sabır ve güç var mı? Onu da zaman bize gösterecek. Diğer taraftan Avrupa'da bilhassa Britanya'da yenilgi hissi hakim. Trump'ın önce Amerika politikası Avrupa güvenlik mimarisinde Amerikan etkisini, gücünü zayıflattı. Avrupa'yı Rusya ile baş başa bıraktı Amerikalılar. Trump ve ekibi defalarca NATO'nun 5. madde garantilerini belirsizleştirdi. Rusya saldırırsa Amerika desteğinin garanti olmadığını hatırlatıp durdular. Avrupalı liderlerle sürekli gerilim yaşayan Amerika Birleşik Devletleri diğer taraftan Putin'in Rusya'sı ile ilişkilerini yakınlaştırdı. Ardından Trump Ukrayna'ya olan Amerikan yardımını kesti. Ukrayna'yı savunma yükü tamamen Avrupa'nın sırtına kaldı. Avrupa'nın bu yükü tek başına kaldıramadığı ortada. Aralarında doğru düzgün para toplamakta bile zorlanıyorlar. 2025 yılı öyle böyle geçti. Çünkü Biden döneminde Biden Ukrayna'ya yapılacak pek çok yardımı yasaya bağlamıştı. Trump bunları engellemedi veya engelleyemedi.
Ama 2025 yılı bitiyor. 2024'ten garanti edilen yardımların da sonuna gelinmiş durumda. Yardımlar tükendikçe Ukrayna'nın sonbaharda, kışın ve önümüzdeki yılın ilkbaharında çok zor durumda kalması muhtemel. Çünkü Amerikalılardan boşalan o vakumu Avrupalılar dolduramıyor. Trump'tan önce bütün hesap Rusya'yı Ukrayna'da tutmak, savaşı çıkmaza sokarak Rusya'yı bu bataklıkta yavaş yavaş eritmekti. Ne Ukrayna bu savaşı kazanabilecekti ne de Rusya. Aslında bu sadece Rusya değil, Ukrayna'ya da bir tuzaktı. Ve bu tuzağı kim kurdu? İşte Biden'ı kurdu, İngiltere'si, Fransa'sı, Almanya'sı hep birlikte kurdular. Trump ise bu oyunları paylaşmıyor, bu politikaya katılmıyor. Belki de Rusya'yı yakın gelecekte olası müttefik olarak görüyor. Amerika'nın ve İngiltere'nin oyununa gelen Avrupa ise ortada kaldı. Ortada kalan sadece Avrupa değil, asıl kurban Ukrayna'da ortada kaldı. Batı'nın desteği olmaksızın Ukrayna bu savaşı sürdüremez. Ne kadar kahramanca savaşırlarsa savaşsınlar, Batı'dan gelen yardımlar kesilir ise Ukrayna'da hayat durur. Memurların maaşı bile ödenemez. Dolayısıyla herkes barışa mahkum gibi görünüyor. Ancak bu barış kimin şartlarıyla olacak? Görünen Avrupa'nın şartlarıyla değil de Rusya'nın şartlarıyla olacakmış gibi görünüyor. Eğer Avrupa Ukrayna'ya daha büyük destek verebilirse, daha çok silah, daha çok para, belki bu şartlarda bazı yumuşamalar olabilir. Çünkü cephede zorlanan Rusya şartlarını bir miktar azaltabilir ama daha fazlası değil. Bu tabloyu değerlendiren pek çok batılı yorumcuya göre Avrupa hızla 1939 şartlarına dönüyor. Az önce The Telegraph'tan bir makale okumuştum. Orada Cheryl Jacobs diyor ki Avrupa'nın üzerine karanlık gölge iniyor ve Avrupa 2. Dünya Savaşı öncesinde olduğu gibi büyük bir savaşa doğru yaklaşıyor. Rusya kışkırtılırken beceriksiz Avrupalı yöneticiler kendi kendilerini savunmaktan oldukça uzak görünüyorlar. Bugün yapılacak olan Alaska zirvesinden ne çıkacak? Bunu ben de sizler gibi merakla bekliyorum. Eğer bir sürpriz çıkarsa tabii hemen bunu sizinle paylaşırız. Kısa bir yorumla bugünkü gelişmeleri değerlendiririz. Şimdilik ön izlenimlerimiz böyle. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.